Cumhurbaşkanı Ersin Tatar mecliste yaşananlara yönelik bir açıklama yaparak CTP'nin tavrını eleştirdi ve CTP'nin kaosa oynadığını belirtti. Tatar, Meclis Başkanı'nın seçildiğini ve ilan edildiğini de vurguladı. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın bu akşam Kırgızistan'a gideceği, CTP'nin de meclis nöbetinde olduğu öğrenildi. Ulaştırma Bakanı ve YDP Genel Başkanı Erhan Arıklı, mecliste yaşananları sandalye kapmaca diye tanımladı. Ekonomist Ödül Muhtaroğlu, ülkenin 3 yıldır enflasyon sarmalı içerisinde olduğunu kaydederek hükümet enflasyonu izlemekle yetindi dedi. Tıp İş Başkanı Özlem Gürkut, sağlıkta liyakata dayalı sistemin tesisi için hekim örgütleriyle bir araya gelinmesi, söylenenlere kulak verilerek yasal düzenleme yapılması gerektiğini kaydederek Sağlık Bakanı Hakan Dinçyürek'e sağlığı siyasetten arındırın çağrısı yaptı. Elsen, kış aylarında uzun elektrik kesintileri yaşanmaması için uyarıda bulundu. Kıptek'in açıkladığı 80 milyon dolarlık yatırımın yapılması gerektiğini vurgulayan sendika, idari ve mali özerklik talebini yineledi.